Futbolun dünyasından, kalitenin adresinden, Online Soccer Manager'ın zirvesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere 4-2-3-1 taktiğinin anti taktiğini anlatacağım sizlere karşı. Fakat taktiklere geçmeden önce bu taktiği hangi takımlara karşı ne gibi durumlarda kullanabilirsiniz sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Arkadaşlar bu taktiği 4-2-3-1 taktiğine karşı kullanabilirsiniz. 4-5-1 taktiğine karşı da kullanabilirsiniz. Ve oyunda bulunan tüm taktiklere karşı kullanabilirsiniz. Ama sizlere bir şart sunacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz futbolda galibiyetin yolu orta sahanızın kaliteli olmasından geçiyor. Eğer bu taktiği kullanıyorsanız özellikle 4-3-3A ve 4-3-3B'lerde hep bunu ben tavsiye ederim. Orta sahalarınızın çok kaliteli olması gerekiyor. Bunun için de sizlere tavsiye ettiğim oyuncu tavsiyeleri videolarını serisine bakabilirsiniz. Orada güzel oyuncular tavsiye ediyorum. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz 4-3-3A'nın anti taktiği olarak bilinen 4-5-1 vardır. 4-5-1'in de aynı zamanda anti taktiği de 4-3-3A'dır. Bunlar sürekli birbirleriyle savaşır. Aslında bana göre 4-3-3A'nın bastırılması, yani 4-5-1'in 4-3-3A'dan üstün olmasının temel sebebi 4-5-1'in o beşli orta sahasıyla rakip orta sahaları, yani 4-3-3A'nın o üçlü orta sahasını sıkı bir şekilde bastırmasından kaynaklıdır. İşte zaten ben de tam olarak bu yüzden söylüyorum. Eğer 4-3-3A veya 4-3-3B kullanıyorsanız orta sahalarınıza birazcık güvenmeniz gerekiyor arkadaşlar. En azından rakip orta sahasından biraz daha güçlü olması gerekiyor. Dediğim gibi az önce de söylediğim gibi oyuncu önerileri serilerime bakabilirsiniz. Orada güzel ve önemli oyuncular paylaşıyorum sizlerle. Arkadaşlar aynı zamanda tekrar olarak bir bütünsel bakalım olaya. Rakibinizden güçlüyseniz veya rakibinize denkseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Rakibinizden birkaç derece, yani siz 80 oynuyorsunuz, rakibiniz 82-83 oynuyor. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Ama şunları önermiyorum. Siz 60 oynuyorsunuz. Takım gücünüz 60, rakibinizin gücü, genel gücü 100. Bu taktiği kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Ama dediğim gibi bu taktiğin tüm taktiklere karşı etkili bir taktik olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bu videoda anlattığım gibi 4-2-3-1'e karşı kullanabilirsiniz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle kazanırsınız, kesinlikle kaybedersiniz gibi şeyler asla söylemiyorum. Futbolda biliyorsunuz top yuvarlaktır. Topun nereye gideceğini tahmin edemiyoruz. Özellikle Online Soccer Manager'da birçok şeyle belirleniyor galibiyet. Örneğin stadyumun gelişimi, taktiğinizin özel gücü, kadronuzun gücü, ne bileyim oyun sisteminin bir sürü gelişim sistemi var. Onların tümünü aslında uyumlu bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Ama sizlere vereceğim bu taktiğin işe yarayacağını düşünüyorum. Umarım kimlere karşı kullanacağınızı anlatabilmişimdir. Eğer anlamadıysanız yorumlarda sorabilirsiniz. Ben sizi çok fazla sıkmadan hemen taktiği anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu taktik özellikle kanatları kullan ve pas oyununa müsait. Ama ben 4-5-1 taktiğimi kullanırken genellikle beni yenen takımlarda 4-3-3-A oynayıp kaleyi görünce vur taktiğini uygulayan oyuncular olmuştu. Onun üzerine de epey bir çalışma yapıyorum. Onu da daha sonraki videolarımda anlatacağım. Tekrar söylüyorum, şimdi başlıyoruz. Stilimiz kanatları kullan olacak. Forvetimiz, santroforumuz sadece hücum yapacak. Orta sahamız pozisyonunu koruyacak. Defansımız geride kalacak arkadaşlar. Markajımız alan markajı. Offside tuzağımızda hayır yapacağız. Burada şunu eklemek istiyorum. Hep söylediğim bir şey var arkadaşlar. Eğer rakibiniz uzun top veya kontra atak oynuyorsa offside tuzağını evet yapmalısınız. Eğer ki dörtlü veya üçlü defans yapıyorsanız. Mücadelemiz hakeme göre belli olacak. Baskımız rakibe yakın oyna %60, stilimiz ofansif %70, tempomuz ise yüksek hızda paslaşma %60 olacak. Taktik tam da böyle arkadaşlar. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Umarım başarılı olursunuz. Eğer siz 4-3-3-A kullanıyorsanız hangi yüzdeleri kullanıyorsunuz? 4-3-3-A kullandığınızda başarılı oluyor musunuz? 4-3-3-A hakkındaki yorumlarınız neler? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer ki bu taktiğimi kullandıysanız başarılı oldunuz veya olmadınız yorumlarda sizleri görmek istiyorum. Maç skorunu gerçekten çok merak ediyorum. Nerede doğru yapıyoruz, nerede yanlış yapıyoruz? Siz bana destek olursanız ben de sizlere elimden gelen ne varsa, benim bildiğim ne varsa sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Herkese mutlu günler ve iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar mutlu günler.